Ee, önümüzde bir seçim var.
Evet.
Ee, Cumhur İttifakı adayını belirledi. Yani Cumhurbaşkanımız aday olduğunu söyledi.
Belirledi. Evet.
Ama Millet, Millet İttifakı da adayını belirleyemedi.
Oldu.
Neler söyleyeceksin?
Biliyorlar yenileceğini de ondan adayını daha açık belli edemiyorlar. İnşallah gene reis, gene reis, gene reis. Reisin yaptığı işler herkes görsün. Ne yapmadı ki yirmi seneden beri? Ne yaptı diyorlar ya. Ne yapmadı yirmi seneden beri? Biz yırtık çoraplarla gezerdik. Şimdi azıcık solan çöpe gidiyor. Azıcık solan çöpe gidiyor. İnsanlar aç diye bağırıyor. Ne açı ya? Ne açı? Çalışana ekmek var her zaman. Ama şimdiki gençler, biz öyle yaptık. Zamanla biz çektik. Onlar çekmesin dedik, şımarttık. Gelen nesili şımarttık. Anne babanın cebine bakıyor. Gençler doğru mu? Doğru. İstediğimiz gibi okuduk. Biz okuyamadık oğlum. Okuyamadık. Biz biliyoruz gelmişi geçmişi. Ama gene reis, sonuna kadar reis. Sonuna kadar reis.
Ortalığı görmüyor musun? Bu kadar pahalılık olur mu?
E, zam yaptı e, Sayın Cumhurbaşkanı emekli maaşlarını.
Çok yaptı. Yarısını alsın. Kendi harcasın.
Memnun değilsiniz yapılan emekli zamlarından.
Herhalde yani. Herhalde. Kim memnun ki?
Memnun olan emekliler var. Biz çok memnunuz.
Ha, onlar yalan söylüyor. <laughs> Memnun olunur mu yani? Herkesin çoluğu çocuğu.
Nisan'da da bir e, zam yapmasının söz konusu.
E inşallah onu da verir gene iki yüz lira, üç yüz lira.
Sadaka mı diyorsunuz?
Evet, aynen öyle.
Kime oy vereceksiniz?
O belli değil.
Kararsız mısınız?
Kararsızım daha. Karar vermedim.
Peki Cumhurbaşkanı emekli ma- en düşük emekli maaşını on bin lira yapsa, sizin emekli maaşınız beş bin lirayken on beş bin liraya çıksa ne yaparsınız?
E, rahat ederiz o zaman.
Yok. Ver, oyu verir misiniz AK Parti'ye?
Ha. Olabilir.
Ne söyleyelim, onlar ne yaptığını bilmiyorlar ki.
Kim ne yaptığını bilmiyor abi.
Altılı masa. <laughs> Kiminden bir oldukları belli değil zaten. Ne kadar illegal örgüt varsa hepsi bunların yanında. Bu kadar.
Ekonomik gidişattan memnun musunuz abi?
İyi, şu anda çok iyi gidiyor. Teşekkür.
Siz e, neyle geçiniyorsunuz? E, ma- emekli misiniz?
Maaşım var, emekliyim.
Eviniz kendinizin mi?
Kendim.
Peki evinizin kendiniz olmasaydı geçinebilir miydiniz abi?
Yine de iyi, her şey çok güzel gidiyor.
Çalışıyor musunuz abi?
Çalışmıyorum efendim.
Aldığınız emekli maaşı size yetiyor.
Yeterli, yeterli, yeter.
Yenge hanım da emekli mi?
Emekli efendim.
Peki yenge hanım emekli olmasaydı abi?
Ya bir türlü geçinirdik yani. <laughs>
Ee, önümüzde bir seçim var. Millet İttifakı e, adayını hala belirleyemedi. Dün altılı masa onuncu toplantısını yaptı. Cumhur İttifakı'nın adayı belli Sayın Cumhurbaşkanımız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani altılı masa bence doğru yapıyor yani. Yani önce programını, hükümet programını çıkaracak. O programı uygulayacak kişiyi seçecek. O kişi Cumhurbaşkanı adayı olacak. Ondan sonra o kişi vaatlerini sıralarken ne yapacak? Altılı masayı oluşturan partiler de aynı şeyi söyleyecek. O yüzden doğru yolda gidiyorlar yani. Acele etmeye gerek yok.
Çözüm olur mu altılı masanın adayı?
E tabii ekonomik programları var. Geçenlerde işte ekonomistlerin meydana getirdiği bir toplantı yapıldı, büyük çaplı. Ka- onların detayları çıkacak hepsi ortaya. Neler uygulayacak? Yani aday seçecekleri kişi diyelim sizi seçse siz neyi konuşacaksınız ekonomide, şunda burada? Onların hepsi hazırlanıyor şu anda yani.
Yani siz aslında doğru bir ifade kullanıyorsunuz. Aday belli olsun. Belli olduktan sonra da kamuoyunun huzuruna çıksın.
Evet.
Ee, yapılacak olan hizmetleri, programı, ekonomik programı açıklasın.
Evet. Bu kadar yani. Yani öbür türlü o diğer parti liderleri ne anlatacak yani? Cumhurbaşkanı adayları başka bir şey anlatıp o başka bir şey anlatırsa olmaz.
Peki Sayın Cumhurbaşkanı altılı masayı adayı belirlemediği için neden bu kadar çok tepki gösteriyor?
E bir an önce belirlesin, yanlışlık yapsın istiyorlar. Daha az puan alabilmelerini sağlamak için yapıyor yani. Normal bir şey o yani. Ama o kadar insan var. Yanlış yapmaz yani.
Peki yapılacak olan seçimde ümidiniz ne abi?
Ben elli beş elli altı, yüzde elli beş elli altı ile kazanacak Cum- Millet İttifakı.
Kim kazanacak?
Benim şahsi kanaatim yani.
Vallahi şu an şey çıkartmadığı için bir şey diyemiyoruz.
Çıkartırsa? Mesela örnek Cum- Millet İttifakı Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday olarak çıkartırsa?
Vallahi bir de onu deneyeceğiz. Bunu denedik.
Daha önce AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Verdim.
Ne ka- kaç kere verdiniz?
üç.
Ondan sonra
Ondan sonra M H P'ye vermiştim.
pişman mısın kardeş?
Şu an olmaya başladım pişman.
Neden kardeş pişmansınız?
Hep zam, her tarafı zam. Aldım.
Asgari ücrete zam yaptılar.
Asgari ama marketlere de zam geliyor.
Eviniz kira mı?
Her şeye zam, kira. Şu an iki ay sonra kira vereceğim. Kaç para zam yapacak belli değil şu an.
Evlisiniz herhalde.
Evet. İki, iki oğlum var.
Çoluk çocuk da var. Ne kaç para kira ödüyorsun kardeş?
Şu an bir buçuk ödüyorum ama iki ay sonra zam yapacak. Ne kadar?
Asgari ücretle mi geçiniyorsun?
Yok, şu an asgari ücretle değil. Şu an olduğu asgari ücretle aldığım para.
Yani e, eski acı yani asgari ücretten kastım beş bin beş yüz lira altı bin liradan bahsediyorum. O kadar para alıyorsunuz.
Şu an sekiz buçuk alıyorum.
sekiz buçuk alıyorsunuz.
O da makine operatörü olduğum için yani. Normalde asgari, asgari ücret.
Peki bu sekiz bin beş yüz lirayla işte bin beş yüz lira kira ödediniz söylediniz. Elektrik var, doğalgaz var, su faturaları var.
Vallahi hiç
Para, kenara para koyabiliyor musunuz? Arttırabiliyor musunuz?
yok, yetmiyor bile. Şu an yetmiyor.
Zaten ay sonunu arkadaşlardan alıp da geçiniyorum.
Vallahi her şey seçimde belli olur. Yani herkesin bir oyu var. Sandığa gider oyunu kullanır. O kadar basit.
Sizin oyunuz?
Onu bilemem artık.
Karar vermedin mi amca?
Kararsızım. <laughs> Vallahi bu şey, son şeylerden sonra çok fikrim değişti.
Neden karar vermedin amca? Öyle mi?
Evet.
Yani son şey derken e, emekli zammı, e, E Y T'nin çıkarılması.
Zamlar. Evet. Onlar normal canım çıkması da yani maaşlar biraz düşük.
Hmm.
Önceden yirmi beş otuz lira asgari ücretin üzerinde alıyorduk. Şimdi asgari ücret ne kadar oldu? dokuz lira oldu. Bizim dokuz lira artı dört yüz daha verdi.
sekiz bin beş yüz yok, onu vermedi. Asgari ücrete vermedi. yüzde yirmi beş emekli maaşlarına zam yap, yapıldığını açıkladı. Bir gün sonra, yirmi dört saat sonra Cumhurbaşkanımız yüzde beş daha zam yapıldığını belirtti.
Tamam. Artı dört yüz daha koydular. Evet, yo, çalışanlara
Yani e, sen emekli maaşlarına yapılan zamdan memnun değil misin amca?
değilim. Çok düşük. Yani nerede şimdi dört bin altı yüz alıyorduk. bin yüz elli lira, bin iki yüz lira alacağız. E altı bin lira para ya alacağız ya almayacağız. E şimdi asgari ücret dokuz bin lira, arada, arada uçurum var üç bin lira.
Peki Haziran veya Nisan'da yapılacak olan seçimde oyun kime amca?
Oyun sandıkta belli olacak.
Teşekkür ederim.
Daha önce AK Parti'ydi, bundan sonra sandıkta belli olacak.
Hmm, yani AK Parti'ye oy vermeyeceğini anlaşılıyor buradan.
Vallahi bilemem artık.
Öyle mi?
Vallahi keşke olsa da tekrar reis kazansa. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiçbir şansı yok. E, yani şu anda onuncu toplantıyı yaptılar. Hala ortada bir proje, bir plan, herhangi bir şey var. Ne var? Güçlendirilmiş demokrasi. Yani güçlendirilmiş demokrasiden geldik zaten bugünlere. Yani bir plan, bir proje sundukları yok ki. Erdoğan'dan daha iyisi gelsin, ona verelim ama şu anda Erdoğan diyorum yani.
Mesela Erdoğan'dan iyisi gelsin diyorsunuz. Millet İttifakı kimi aday gösterirse siz Millet İttifakı'na oy verirsiniz? Örnek vererek soruyorum.
Babacan yamuk yapmış olmasaydı Babacan'ı destekliyordum. Ama AK Parti'ye yamuk yaptı. Ee,
E, Cumhurbaşkanı da biliyorsunuz milli görüşten ayrıldı. E, yani işte gelenek, gelenekçi falan.
ayrıldı ama hocasına hiç, hayır hocasına hiçbir zaman saygısızlık etmedi. Ne dedi hocası laf söylese bile dedi ki ben onun dedi aldığı nefesi olamam dedi. O ne diyorsa haklıdır dedi ama yine de yolundan gitti.
Babacan için neden böyle söylüyorsunuz?
Dakika, şunu, şunu ben söyleyebilirim ama Sayın Er- Erbakan da dedi ki AK Parti'ye verilen oylar Siyonizme verilmiş oylardır dedi. Unuttun mu?
E, tab, de, bak e, şey, şey, Erbakan dünya Türkiye'ye gelmiş en büyük bilim adamlarından birisi.
Ne dediğimi duydun mu?
Keşke, tamam biliyorum.
Ha, peki bu konuda ne düşünüyorsun?
Ha.
Gerçekten öyle değil mi?
Ya onlar seçimin cilvesi derler ya hani e, Demirel ne demişti? Herkese yeşil anahtar demişti. Sonra ne dedi? Yeşil. E, bakın şimdi ben asgari ücretli çalışan birisiydim. Bu AK Parti'nin sayesinde belki diğer partiler de farklı şeyler getirdi. TOKİ'den daire aldım. Ödedim bitti. Ondan sonra onun sayesinde Evim, arabam, her şeyim oldu. Kredi kullandım.
Sayesinde niye abi sen çalışmışsın almışsın.
Şu anda bak Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük hedeflerinden bir tanesi sosyal konut projesi.
yirmi yıldan beri niye yapmadın?
Yaptı, ben aldım. TOKİ, ikinci etapta TOKİ'den aldım ben.
Kaç kişi aldı işte?
Aldım ve
Kaç kişi aldı? Şu an eskiden alabilirsin ama şimdi alabilir misin?
şimdi de alabilirsin.
En, en, en ucuza üç trilyondan başladı.
Şimdi de oğlum yazıldı mesela. Oğluma çıkarsa şu an çekilişi bekliyoruz. Oğlum da alacak. altmış yedi lira, altmış yedi bin lira ta- şey yatıracak, peşinat yatıracak. Gerisi de iki bin beş yüz lira taksitle yatıracak. Şu anda kira, kira, hayır.
Sonra kaç para oluyor kirala? Abi hem, hem kira ödeyeceğim bir de oranın şeyini ödeyeceğim. Nasıl olacak o iş?
Eve taşındıktan sonra ödemeye başlıyorsun. Ben aldığım için biliyorum.
Ben izledim. Ya senin zamanında öyle. Yeni, yeni, yeni şeyde öyle.
Hayır, yine öyle.
Ben, ben de kayıt olacaktım, almadım.
Abi bir şey soracağım.
Ha buyur.
Ee, gü- güzel bir konuya değindin. Şimdi iki bin lira ayda ödenecek dedin ya konutlar için.
Tamam.
Evi olmayan bir vatandaş. Şu anda asgari ücret sekiz bin beş yüz liraya çıkarıldı.
Tamam.
sekiz bin beş yüz lira e, maaş alan, yani asgari ücret alan bir vatandaş iki bin lira ayrıyetten
Tamam.
Hem kira ödeyeceğim hem.
TOKİ kredisi ödeyerek hem de kira ödeyerek alabilir mi abi?
Alabilir. Niye alabilir? Başka ülkelerde herkes iki tane işte çalışıyor. Ben de iki tane işte çalışıyorum. Bak sağlığım sıhhatim gayet yerinde. Şu anda işten çıktım ben. Normalde dörtte çıkıyordum. Biraz oyalandım. Beşte çıktım. Akşam akşam altıda kafede, baristada çalışıyorum. Çay kahve yapıyorum. on bir buçuğa kadar orada çalışıyorum.
Çift dikiş.
E, çift dikiş. Gayet halimden memnunum.
Bir de emeklidir abi. Emekli misin?
Emekli değilim. Halimde, e, cebimde param yok diye ağlanacağıma bir saat fazla yoruluyorum, iki saat fazla yoruluyorum. Cebimde param oluyor.
İnsan gibi yaşamak varken fazla çalışıyorsun.
İnsan gibi yaşıyorum.
Ama bak elli saat çalışıyorum diyor. Nasıl insan gibi?
elli saat çalışıyorum demedim.
Bak sekiz saat fabrikada çalışıyorsun. beş saat de orada çalışıyorsun. Al sana on beş saat et.
Hayır, otelde çalış. sekiz saat otelde çalışıyorum, dört buçuk saatte kafede çalışıyorum.
Kaç saat uyuyor?
Ben mi? altı saatte uyuyorum.
Normal insan uyuması sekiz dokuz.
Haftada bir günde izin yapıyorum. İzin günümde de her yeri geziyorum. Yani ne diyeyim? Ben ben halimden memnunum.
Teşekkür ederiz abi.
Şu, keşke daha iyileri gelse de daha iyilerine versek. Gençler, genç yok ki. Yani aklı başında bir genç girse de gençler olsa ama
Merhabalar kardeş.
Merhabalar abi.
Önümüzde bir seçim söz konusu.
Evet.
Ee, Millet İttifakı dün onuncu toplantısını yaptı, yani altılı masa. Hala aday belli değil. Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Cumhurbaşkanımız. Neler söyleyeceksin?
Abi her şeyi onlara bırakıyorum.
Kime bırakıyorsun?
AK Parti'ye bırakıyorum abi.
Nasıl yani?
Ee, onlar kazanır diye düşünüyorum yani.
AK Parti mi?
Evet.
Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi?
Verdim, hep onlara verdim zaten.
Yine AK Parti'ye oy verdin.
Aynen, aynen. Bu kadar benim söyleyeceğim.
Ekonomiden memnun musun kardeş?
Memnunum şu an.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Fırıncıyım kendim.
İş yeri kendinin mi?
Evet.
Bizde bir seçim var. Kararınızı verdiniz mi?
Yok, vermedim.
Neden vermediniz abi?
Daha çok şey geçecek bu köprülerin altından daha çok sular geçecek.
Nasıl abi ya?
Ya, vaktim yok şimdi, çok konuşurum da. Vaktim yok yani.
Kime oy verdiniz daha önce?
Nasıl?
Daha önce kime oy verdiniz?
M H P'ye verdim.
Yani bundan önce hep mi M H P oy verdiniz?
Evet.
Önümüzdeki seçimde
Kararsızım. Kararsızım.
Benim bu kadar tek düşüncem Millet İttifakı'na oy vermek. Şeye, e, Sayın Baş, Cumhurbaşkanı'na değil. Düşüncem bu. Tek yönlü.
neden abi?
Şu ana kadar biz emekçiler olarak hiçbir faydasını göremedik. Hep yandaşlarına, hep e, zengin kesimine, bizlere, emeklilere, emekçilere hiçbir şey yok.
Emekli maaşlarına zam yapıldı.
E, yapıldı ama e, her şeye zam, daha fazlasını cebimizden çıkacak. Daha zararlıyız yani. Keşke zam hiçbir şeye zam almasın.
Biliyorsunuz yüzde yirmi beş zam yaptı. Bir gün sonra yirmi dört saat sonra beş, yüzde beş daha arttırdı ama yine de
Neden acaba?
neden?
Neden acaba? Ona ona sormak lazım.
Peki yapılan yüzde otuz zam yeterli mi?
Hayır, kesinlikle değil. Neden e, asgari ücrette yüzde elli beş yapılıyor da neden bize yüzde otuz yapılıyor?
Peki abi daha önce AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Allah çok şu ana kadar hiç vermedim, vermeyi de düşünmüyorum.
Peki bu seçimde ümidiniz ne abi? Ne olur bu seçim?
Valla benim ümidim inşallah değişmesi, iktidarın değişmesi.
Etrafınızda böyle yakınlarınız, dostlarınız, daha önce AK Parti'ye oy verenler, şimdi oy vermeyeceğim diyenler var mı?
Var. Var. Benim bir çalıştığım iş yerinde var. Kendisi A K P üyesi ve A K P'ye oy vermeyi düşünmüyor yani. Çünkü bu hayat şartlarından dolayı.